on sekiz gün sonra cansız bedeni Van Gölü kıyısında bulunan Rojin'in soruşturmasında ekipler şimdi cinayet mi intihar mı sorusuna yanıt arıyor. Her türlü ayrıntıyı inceleyen ekipler yirmi bir yaşında hayatını kaybeden kızın internette yaptığı aramaları da mercek altına aldı. İntihar ettiği konusunda ne derece delil sayılır bilinmez ama Rojin kaybolduğu gün internette otopsi nasıl yapılır, ölen kişinin banka hesabındaki para ne olur, öldükten sonra cennete nasıl gidilir gibi aramalar yapmış. Rojin'in kütüphaneden aldığı son kitapta Sait Faik'in Kayıp Aranıyor kitabı.
on sekiz gün boyunca her yerde arandı. Cansız bedeni en son görüldüğü yerin yirmi kilometre ötesinde bulundu. İlk bulgulara göre şüpheli bir durum yoktu ama ceset uzun süre suda kaldığı için deforme olmuştu. yirmi bir yaşındaki Rojin'in kesin ölüm nedeniyle ilgili İstanbul'dan gelecek adli tıp raporu bekleniyor.
Bir insan intihar ederse keki cebine koyar mı? Suyu yanına alır mı?
Genç kızın ölümüyle ilgili soruşturmada çarpıcı bilgilere ulaşıldı. İddiaya göre kaybolduğu günden bir gün önce internette aramalar yapmıştı. Arama motoruna otopsi nasıl yapılır, öldükten sonra cennete nasıl gidilir, ölen kişinin banka hesabındaki para ne olur diye yazmış, sorularına yanıt aramıştı.
Bazen yetmiş milyar, altmış milyar, seksen milyara kadar da para biriktiriyordu onun hesabına.
Üniversiteli Rojin'in kütüphaneden alıp okuduğu son kitabın adı Kayıp Aranıyor. Sait Faik Abasıyanık'ın yazdığı kitapta genç bir kızın içsel yolculuğu anlatılıyor ve kahraman ortadan kayboluyor. Rojin öldü mü, öldürülüp birileri tarafından cenazesinin bulunduğu yere mi taşındı? Soruşturma yürüten ekipler her ihtimali değerlendiriyor. Kabaiş ailesi kızlarının cinayete kurban gittiğini düşünüyor.
O kör nokta tehlikedir. Oraya gitmiş. Kamera çekimi de yoktur. Benim aklıma bu geliyor.